Bugün burada olmanızın bir nedeni var. Hayat hepimize farklı fırsatlar sunar. Ama çoğu zaman o fırsatları fark etmek ya da değerlendirmek için gereken cesareti bulmakta zorlanırız. İşte tam da bu yüzden bugün buradayım. Size cesareti, kararlılığı ve sınırlarınızı aşmanın gücünü hatırlatmak için. Hayatta hepimizin hayalleri var. Belki bir iş kurmak istiyorsunuz, belki bir kitap yazmak, belki de daha iyi bir versiyonunuz olmak istiyorsunuz. Ama ne oluyor? Bir yerlerde duruyoruz. Hedeflerimizi sürekli erteliyoruz. Yarın başlarım diyoruz. Henüz hazır değilim diyoruz. Peki ya size söylesem hazır olmayı beklemek en büyük tuzaklardan biridir. Hiçbirimiz mükemmel değiliz ve olmayacağız da. Ama şunu unutmayın. Başlamak her zaman mükemmel olmaktan daha iyidir. Çünkü mükemmellik bir hedef değil, bir süreçtir. Atılan ilk adım sizi o mükemmellik yolculuğuna çıkarır. Hadi bir düşünelim. Dünyanın en başarılı insanlarını ele alalım. Onları farklı kılan neydi? Daha zeki olmaları mı? Daha şanslı olmaları mı? Hayır. Onları farklı kılan vazgeçmemeleriydi. Düştüklerinde yeniden kalkmalarıydı. Denemekten korkmamalarıydı. Belki şu an zor bir dönemden geçiyorsunuz. Belki işler istediğiniz gibi gitmiyor. Ama şunu unutmayın, hayatta zorluklar sizi yıkmak için değil, sizi şekillendirmek için vardır. En karanlık gecenin sabahı her zaman en parlak güneştir. Ve o sabahı görmek istiyorsanız, karanlığa rağmen yürümeye devam etmelisiniz. Başarı bir gecede gelmez. Bu, sürekli çalışmanın, küçük adımların ve sabrın ürünüdür. Bugün bir adım atın. Küçük bir adım bile olsa. Çünkü o küçük adım sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştırır. Kendinize şu soruyu sorun. 5 yıl sonra bugünkü benliğime bakıp ne diyeceğim? Keşke başlasaydım mı diyeceksiniz? Yoksa iyi ki başlamışım mı? İşte o karar tam şu an vereceğiniz bir karar. Unutmayın, kimse sizin yerinize hayatınızı değiştiremez. Sizin yerinize kimse hayal kuramaz. Ve en önemlisi, sizin yerinize kimse adım atamaz. Hayatınızı değiştirmek sizin elinizde. O yüzden bugün kendinize bir söz verin. Korkularınızın sizi durdurmasına izin vermeyeceğinize, hatalardan korkmayacağınıza ve her ne olursa olsun hayalleriniz için çalışacağınıza dair bir söz. Çünkü siz düşündüğünüzden çok daha güçlüsünüz. Haydi bugün bir adım atın. Çünkü bu hayat sizin, bu başarı sizin ve bu yolculuk yalnızca size ait.